Son yıllarda kayısılarımız Şubat sonu Mart başlarında açıyorlardı. Bu sene havaların soğuk gitmesi sebebiyle kayısılar biraz gecikti. Gecikmesi, gecikten sonra biz de sevindik, yani kayısı kurtulur diye sevindik ama geceleri don yapıyor üç dört gündür. Ard arda eksi yedi sekizleri vuruyor. Biz ne kadar çaba göstersek de e, fayda faydası olmadı. Şu anda kayısılarımız bazıları açtı ama içinde yanıklar var. Zarar gördü kayısılarımız.